Arkadaşlar merhabalar. Ben Tarih ve Sosyal Bilgiler Öğretmeni Orhan Çınar. Sizlerle beraber İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini işleyeceğiz ve bu derslerimizin sonunda da gireceğiniz bütün sınavlarda bol bol başarılar elde edeceksiniz. Şimdi size şu soruyu sorarak dersime başlamak istiyorum. Bizim doğduğumuz andan itibaren neredeyse içimizde büyüttüğümüz, beslediğimiz büyük kahramanımız kimdir? Evet, duyar gibi oluyorum. Mustafa Kemal Atatürk'tür. O bizim kahramanımız olduğu için de ilk dersimizin adı Bir Kahraman Doğuyor dersidir. Ama önce şimdi gireceğiniz bütün sınavlarda bizden şunlar isteniyor. Derslerimizi iyi anlamaya çalışacağız. Anladığımız derslerden peşinden hemen sorular çözeceğiz ki o anlattığımız konular pekişsin. Gireceğimiz bütün sınavlarda bol başarı elde edelim. Öyle değil mi sekizinci sınıflar? Şimdi beni iyi dinliyorsunuz o zaman. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, yani kahramanımızın, o bizim kahramanımız demiştik daha önceden de biliyorsunuz. Doğduğu topraklar Osmanlı Devleti'nin son zamanlarıydı. Artık Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında doğduğunda Osmanlı Devleti de son zamanlarını yaşıyordu. Eski gücünü, eski görkemini, eski ihtişamını kaybetmişti Osmanlı. İşte Osmanlı Devleti'nin e, eski gücünü kaybetmesine etki eden nedenler nelerdir? Osmanlı nasıl eski gücünü kaybetmiş? Bunun Atatürk'ün hayatıyla ne alakası var? Önce bunları görelim. Ardından da Bir Kahraman Doğuyor dersimizde Atatürk'ümüzün hayatını, okuduğu okul, okulları, görev aldığı yerleri hepsini teker teker görelim istiyorum. Önce şimdi vakti zamanında e, Türk dünyasına baktığımızda dünyanın süper gücü Türk dünyasıydı. Bir sürü Türk devletlerimiz var bizim geçmişimize, doğru mu? Ama zamanla giderek, giderek, giderek Türk devletlerinin son temsilcisi olan Osmanlı Devleti eski gücünü Avrupa'nın güçlenmesinden dolayı yitirmeye başlıyor. Peki Avrupa'yı güçlendiren şeyler nelerdir? Avrupa neden birdenbire güçlü hale gelmiştir? Ve Avrupa'nın güçlenmesi bizi nasıl etkilemiştir? Önce bunları görmemiz gerekiyor. Biz buna güçlü Avrupa'nın temelleri nasıl atılmış diyerek başlayalım isterseniz. Sevgili arkadaşlar, Avrupalı devletler zamanla güçlene güçlene Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemişlerdir. Osmanlı'nın ortadan kalkmasına etki etmişlerdir. İşte Osmanlı Avrupa'nın güçlenmesinin ardından ortadan kalkmaya başlayınca da Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları yeni bir devlet kurmak istemişlerdir. Yok olmaktansa yeni bir devleti sil baştan kurup güçlenmiş Avrupa ile mücadele ederek bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin temellerini atmışlardır.
Şimdi Avrupa'nın güçlenmesine etki eden etmenlerin en başında gelen şeyden başlayalım istiyorum. Bu coğrafi keşifler. Coğrafi keşifler Avrupa'yı nasıl güçlendirmiş, bizi nasıl etkilemiş, bunu da öğrenmenizi istiyorum. Değerli arkadaşlarım, coğrafi keşifler demek Avrupalı devletlerin yeni kıtalar keşfederek, yeni ticaret yolları bularak güçlenmelerinin adıdır. Örneğin İspanyollar, Portekizliler, İngilizler, Fransızlar, bu dört devlet Avrupa'da gemilerle uzak denizlere, okyanuslara açılmayı başarmışlardır. Dünyada hiç bilinmedik kıtalar, yeni ticaret yolları keşfetmişlerdir. Bu keşiflerle beraber de Osmanlı Devleti'nin elindeki ticaret yolları önemini kaybetmiştir. Örneğin Osmanlı'nın elinde iki tane ticaret yolu vardı. En baştan beri kullandığımız. Dünya da bu iki tane ticaret yolunun dışında başka bir yol bilmiyordu. Mecburen Osmanlı topraklarından geçmek zorundaydılar ve bizim topraklarımızdan geçerken de elimizdeki bu ticaret yollarına vergi vermek zorunda kalıyorlardı. İşte Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne vergi vermemek için, bizim elimizdeki ticaret yollarını kullanmamak için kendi ticaret yollarını keşfedebilmek adına coğrafi keşiflere çıkıyorlar. Dünyada ilk defa coğrafi keşiflere çıkan ülke Portekizlilerdir. Peşinden İspanyollar, peşinden İngilizler, peşinden Fransızlar bütün dünyayı keşfetmeye çıkmışlardır ve kendi ticaret yollarını bulmuşlardır. Bizim elimizdeki, yani Osmanlı'nın elindeki İpek yolu ve baharat yolu da önemini kaybetmiştir. İpek yolu Karadeniz üzerinden Avrupa'ya giden bir ticaret yolunun adıydı. Baharat yolu da Hindistan'dan başlayıp Akdeniz'e kadar gelen ticaret yolunun adıydı. Avrupalı devletler kendi ticaret yollarını coğrafi keşiflerle bulunca Osmanlı'nın elindeki bu iki yol önemini kaybetti. O zaman şu yorumu yapabilir miyiz? Coğrafi keşifler Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir. Neden? Hem ekonomik bakımdan, hem ticari bakımdan, hem de ticaret yollarından geçen gemilerden vergi alamama bakımından biz olumsuz etkilendik. Ama kim güçlendi bize karşı? Avrupalı devletler güçlendi. Yine Atatürk'ten önce Osmanlı'nın zayıflamasına, Avrupa'nın da güçlenmesine neden olan bir başka gelişme de Rönesans ve Reform hareketleridir. Bir de bunları tanımlayalım, beraberce bakalım. Şimdi önce Rönesans'ın ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Peşinden de reform neymiş ona bakalım istiyorum. Arkadaşlar, Rönesans'ın kelime anlamı, bak şuraya da yazmak istiyorum. Yeniden doğuş demektir.
İtalyanca bir kelime. Kelime anlamı bu. Kelime anlamı pek de bizi ilgilendiren bir durum değil. Bizi ilgilendiren şey Rönesans'la beraber Avrupa'da ne olmuştur? Osmanlı nasıl etkilenmiştir bu durumdan? Bunu çözmenizi istiyorum. Şimdi Rönesans'la beraber Avrupalı devletler bilime, sanata, edebiyata, kültüre, heykele, teknolojiye önem vermeye başlıyorlar. Yani Avrupalı devletler İtalya'da başlayan Rönesans'ı örnek almaya başlıyorlar. Kendi ülkelerinde, işte İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da, Portekiz'de, Almanya'da hiç fark etmez. Bilim, sanat, teknoloji, kültür, edebiyat gelişiyor. Avrupa devletler Rönesans'la beraber bilim ve teknolojide gelişirlerken maalesef Osmanlı Devleti Avrupa'daki Rönesans gelişmelerini yakından takip etmediği için Avrupa'nın birden bilim ve teknoloji bakımından gerisinde kalıyoruz. E Avrupalılar da şimdi koca Osmanlı'yı örnek alarak aslında bilimde sanatta gelişiyorlar. Ama Osmanlı bir tık üstüne çıkamadığı için, Rönesans'ı takip edemediği için Avrupa'nın gerisinde kalıyor. O zaman şöyle toparlayalım mı? Rönesans Avrupa'nın Osmanlı bakımından Avrupa'nın bilim ve sanatta bizim geri kalmamızı sağladı. Coğrafi keşifler ise İpek ve baharat yolumuzun değerini kaybetmesine neden oldu. Bunları topladığımız zaman Osmanlı'nın güçsüzleşmeye başlaması anlamına gelecek. Yine Avrupa'nın güçlenmesine katkı sunan bir diğer gelişme de reform hareketleridir. Şimdi reform dediğimiz şeyin önce bir tanımına bakalım beraberce. Ardından bizi gene nasıl etkilemiş ona bakacağız. Reform yenilik demek. Mesela biz buna ıslahat diyoruz. Atatürk inkılap diyecek. Avrupalı devletlerde kendi ülkelerinde meydana gelen gelişmelere, yeniliklere reform diyorlar. Fakat reformu şöyle anlamanızı istiyorum. Reform Avrupa'nın her ülkesinde değil de bir ülkede başlıyor. O da bizi nasıl etkiliyor buna bakacağız. Reform ilk olarak Almanya'da başlamıştır sevgili çocuklar. Şimdi anlatıyorum. Martin Luther diye bir din adamı, Katolik Kilisesi'nin, Hristiyanlığın önemli mezheplerinden birisi olan Katolik Kilisesi'nin baskılarına boyun eğmeyerek, kilisenin dediklerini yapmayarak bir, bir nevi bir ayaklanma başlatıyor Almanya'da. Martin Luther denilen bir din adamı. Diyor ki Martin Luther, kilisenin diyor dedikleriyle diyor Allah'ın göndermiş olduğu kutsal kitaplardan biri olan İncil'in dedikleri birbiriyle tutmuyor diyor.
Hatta Martin Luther dediğimiz bu din adamı İncil'i Almanca'ya çeviriyor. İncil'i o esnada Avrupalılar Latince denilen bir dilden okuyorlardı. Almanca'ya çevirince Martin Luther'in dediği haklı çıkıyor. Bütün Alman halkı, aa İncil'de anlatılanlar başka bir şey ama kilisenin başındaki din adamlarının halka anlattığı şeyler başka bir şey. Bunu öğreniyorlar ve Katolik kilisesine karşı bir ayaklanma başlatıyorlar. Biz bu ayaklanmaya, Almanya'da başlayan bu ayaklanmaya reform hareketleri diyoruz. Reformla beraber Almanya ve Almanya'yı örnek alan bazı devletler kilisenin baskısından kurtulup yine bilimde, sanatta gelişmeye başlıyorlar. E bu da Osmanlı'yı gene nasıl etkileyecek? Gene Osmanlı bilimde, sanatta, teknolojide Avrupa'nın yine gerisinde kalmaya başlayacak. Demek ki biz Rönesans, reform, daha öncesinde meydana gelen coğrafi keşiflere pek önem vermemişiz ki bu da Osmanlı'nın güçsüzleşmesine, zayıflamasına etki etmiş diye yorum yapacağız. Yine Avrupa'nın güçlenmesine etki eden bir başka temel faktör de aydınlanma çağı. Bakınız, aranızda tarihe ilgisi olanlar mutlaka vardır çocuklar. Olmayanlar da bu dersten sonra ilgili olsunlar. Çünkü tarih bizim hayatımızın bir parçası. Hem geçmişimizin hem geleceğimizin. Bu önemli bir şey. Şimdi şöyle bir kendi geçmişimize baktığımızda, mesela Türk devletlerimize baktığımızda, İslam öncesindeki devletler olsun, İslam dünyasındaki devletlerimiz olsun, Osmanlı'mız olsun, bilime de sanata da gereğinden fazla zaten önem vermişlerdi. Çünkü bizden birçok ilim bilim insanı çıktı. Bizden çıkan ilim bilim insanlarını Avrupalı devletler örnek alarak zaten bu anlattığım şeyleri gerçekleştirdiler. Ama bizim suçumuz ne burada biliyor musunuz? Suçumuz şu: bizim başlattığımız bilimsel her şeyi ya da bilimsel icatları, mucitliklerimizi devam ettirememek oldu. Örneğin bizde İbn Sina vardı. Çok eskiden yaşamış önemli bir Türk İslam alimi. İbn Sina tıbbın hükümdarı diye bilinen birisidir. Bunu bilin bakın. Mesela İbn Sina'nın yazdığı bütün tıp kitaplarını Avrupalı devletler örnek almışlardır. Ama İbn Sina'dan sonra başka bir tıpçı çıkmamıştır mesela. Bizim eksiğimiz var olan icatlarımızı, bilimsel gelişmelerimizi geliştirmemek olmuş, Avrupa geliştirmiş. İşte Avrupa'nın yine bilimde, sanatta, kültürde, teknolojide aydınlanmasına, gelişmesine, ilerlemesine biz aydınlanma çağı diyoruz. Rönesans'ın etkisiyle, reformun etkisiyle Avrupa'da birçok bilim insanları ortaya çıkmıştır. O bilim insanlarının icatlarını yaptıkları, mucitlik yaptıkları döneme de Avrupa'da aydınlanma çağı demiştir, denilmiştir. Osmanlı bu esnada yine son dönemlerini yaşadığı için Avrupa'nın aydınlanma çağını da örnek alamadığı için iyiden iyiye güçsüzleşmeye başlamıştır. Evet, Avrupa'nın güçlenmesinde etkili olan bir başka unsur da Fransız İhtilali. Fransız İhtilali'nin tam yılı vardır, bin yedi yüz seksen dokuz. Şimdi önce ihtilal ne demek isterseniz ondan bir başlayalım. Ardından Fransız İhtilali nedir? Bizi nasıl etkilemiş ona bakacağız. Şimdi arkadaşlarım, sevgili çocuklarım, ponçiklerim, her şeyi söylüyorum size bakınız. Fransız İhtilali'ndeki ihtilal kelimesi ne demek? İhtilal ayaklanma demek, baş kaldırı demek. Yani seni yönetenlere, beğenmediğin yönetime karşı ayaklanma demektir ihtilal. bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransa'yı yöneten bir kral var. Kralın adı on altıncı Louis. Eşinin de adı Maria Antoinette. Şimdi bu on altıncı Louis dediğimiz Fransa'nın kralı halka gereğinden fazla baskı kurmaya başlıyor. Örneğin bir mahkeme kararı olmadan kendi istediği gibi insanları sürgüne gönderebiliyor, hapse attırabiliyor ve vergileri halktan kat ve kat haksız yere ağır bir şekilde almaya başlıyor. Bundan rahatsızlık duyan Fransız halkı da bin yedi yüz seksen dokuz yılında kendi krallarına karşı on altıncı Louis'e karşı ayaklanıyorlar. on altıncı Louis'i tahttan indiriyorlar. Duymuşsunuzdur filmlerde ya da hikaye kitaplarında. on altıncı Louis'nin de bir eşi var. Demin de ismini söyledim. Maria Antoinette. Hatta devrim yani ihtilal, ayaklanma olmadan önce kralın eşine bir grup köylü geliyor böyle. Ee, Maria Antoinette kraliçeye. İşte kraliçem diyorlar. Biz artık ayaklanma çıkaracağız. Çünkü açız, yiyecek ekmek bulamıyoruz diyorlar. on altıncı Louis'nin eşi kraliçe Maria Antoinette de kendisine gelen köylere şunu söylüyor bunun üzerine. Ekmek bulamazsanız pasta yiyin diyor mesela. İşte bu olayların hepsi birike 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 Fransız halkının kralına karşı isyan etmesine neden oluyor. Peki bize ne? Yani bizi nasıl etkilemiştir? Osmanlı Devleti o esnada bak bin yedi yüz seksen dokuz başında da çok güçlü, benim de pek sevdiğim padişahlardan biri olan üçüncü Selim vardı mesela.
Üçüncü Selim <clears throat> Fransız devrimi olurken kendi ülkesinde tedbirleri alıyor ama artık Osmanlı son dönemine doğru yaklaşmış. Pek de bu tedbirler işe yaramıyor. Örneğin Fransız ihtilali Osmanlı'yı şu bakımdan etkiliyor. Bu ihtilalden sonra dünyaya, dünya devletlerinin bilmediği, hiç ilk defa yeni duyacakları kavramlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mesela eşitlik kavramı, hürriyet kavramı, adalet kavramı, milliyetçilik kavramı. Bu kavramlar dünyaya yayılmaya başlıyor Fransız ihtilalinden sonra ve bu kavramları, bu fikir akımlarını örnek almaya başlayan bazı devletlerdeki bazı milletler kendi devletlerine karşı isyan etmeye başlıyorlar. Dertleri ne bunların peki? İşte biz de kendi milletimize ayrı bir devlet kurmak istiyoruz diyorlar mesela. E, biliyorsunuz Osmanlı Devleti altı yüz seneyi aşkın bir süre içinde yaşayan birçok birçok böyle farklı farklı halkları bir arada tutmayı başarmış bir devlettir. Hoşgörüsünden dolayı, kimseye baskı uygulamayışından dolayı ama Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesini güçlü devletler Osmanlı'ya karşı koz olarak kullanıyorlar ve Osmanlı'nın içinde yaşayan Müslüman olmayan gayrimüslim azınlıkları devlete karşı ayaklandırıyorlar. İşte Sırplar isyan ediyor mesela bu Fransız ihtilali.